Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün yanımda best friend'im Ayhan Juan var.
Juan.
Unutmayın ki o benim best friend. <laughs> Ee, şöyle bir şey arkadaşlar. Bugün Best Friend Challenge'ı... Kanka ne yapıyorsun? Yakışıklılığın gözüksün. Bırak, indir şunu.
Tamam.
Bugün tamam diyor ya. Çocuğa bak, tamam diyor. Best Friend Challenge videom. Geçen sefer Yaren Alaca ile gelmişti. Şimdi Ayhan Juan'la geliyor. Ayhan kanalıma ilk kez geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu kadar.
<laughs>
Bitti mi? Teşekkür ederim günler arkadaşlar.
Teşekkürler ediyorum. Ben gidiyorum şimdi. Ben senin her şeyini biliyorum.
Ben senin her şeyini biliyorum, tamam mı?
Ben senin her şeyini biliyorum.
Ben senin her şeyini biliyorum. Sen benim hiçbir şeyimi bilemezsin.
Tamam, ben senin içini de biliyorum, ben senin dışını da biliyorum. Heh, bu kadar da basit.
Of. Arkadaşlar Ayhan biliyorsunuz çok fazla öyle YouTube'da falan yok.
Yok, YouTube geliyorum.
Ama çok yakında Ayhan da YouTube'a başlıyor arkadaşlar.
Fena bir şekilde.
Bunun da alttan tüyosunu vereyim. Hep ilk soruları ben sorarım. Bu hep böyle gelmiş, böyle geçecek.
Bana öyle artistik yapma da.
Benim kanalımda artistliği yaparım. Benim kanalımdasın. Al istediğin rengi. Evet, başlıyoruz. Soruyorum Ayhan.
Sor. Yapıştır gelsin.
Sosyal medyadan kazandığım ilk parayla ne aldım? Ne aldım Ayhan?
Basit basit sorular.
<laughs> Evet.
Ben yazdım.
Ben de yazdım. <laughs> Çevirsene Ayhan, aramızdaki farka bak şimdi bak.
<laughs> Okunuyor mu?
Okunuyor okunuyor. Peki ben ne yazmışım? Ben direkt markayı yazmışım. Canon X iki Mark kamera.
Evet.
Ama doğru söylüyor arkadaşlar.
Hayatının şey dönüm noktası.
Aynen. YouTube'a başladığım gün Berke ve Kürşat'la beraber Cevahir A V M'nin en üst katında oturup ansızın başlıyorum deyip aşağı inip kamera aldığım o güzel gün.
Evet. Ben de oradaydım yalnız. Karşı cinste en sevmediğim özellik.
Ben de
Yazık kafana.
Gacı da neyi sevmez? Bunu sevmez. Um, başka ne yazayım? Başka neyi sevmez? O bunu sevmez. Hele bunu hiç sevmez bak.
Heh.
Başlıyorum. Gösteriyorum. Gösterdim. Ben gene
Ben direkt arkadaşlar iki yüzlülük diyorum.
Yedi başlı ejderhalardan korusun Rabbim bizi. Ben ne yazdım? Ayhan yalanı sevmez. Sever misin lan? Ayhan ikiyüzlülüğü sevmez. Sevmez. Ayhan ukalalığı sevmez. Ayhan şımarık kızlardan nefret eder. Ay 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 ay. Şimdi ben yok koysam bu kadar komik olur muyum? Yani sen, sen çağırmışım buraya. Otur otur abi. En çok izlediğim dizi tarzı. Yani ne tarz diziler izliyorum? Ya da film, dizi türü. Türü demek daha mantıklı. Dizi türü.
Dizi türü ne ya?
Dizi türü. Yani ben fixtir. Hatta e, çok küçükken, e, ortaokuldayken, yani çok da küçük değildim. Tam altmış sekiz gün devamsızlık yapmama sebep olan, illallah ettiğim ama hala daha izlemeye doyamadığım.
Tamam. Dizi türü mü?
Yes. Ya. Ama geçen gün yanında izledim ha ya. Çeviriyorum. Çevirdim. Ha, çok biliyorsun ya, ya yazmışsın oraya Kore dizilerini.
Doğru mu?
Evet doğru. Biliyorum, beni çok seviyor, biliyorum. Geliyorum. Hadi bakalım ayağım. Sor.
Şimdi Bififi görüyorsunuz arkadaşlar.
<clears throat> Bir şey.
Ayakkabı numaram kaç?
Bilir oğlum bunu ya. Allah.
Yani evde Berke ile aynı giyiyorsun diye biliyorum. Doğru biliyorum.
Zor bir soru sormak istiyorum. Tamam sonra yaz ya.
Doğru mu ya?
Kaç yaz bakayım. İlk sen yaz.
Ben kaç giyiyorum? Bilmem.
Doğru mu?
Görmedim ki.
Doğru mu arkadaşlar?
Doğru, aferin.
İzmit plaka.
Ne yapıyorsun sen çaktırmadan ayakkabı numarama mı bakıyorsun benim?
Tabii. Ya tamam lan. Benim karşı cinste en sevmediğim özelliği yaz. Özelliği mi diyeyim, özellikleri mi diyeyim?
İşte bunu bilmiyorum. İşte bunu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Tamam bunu bilmiyorum ya.
Nasıl bilmiyorsun? Senin her özelliğini seviyorum.
Bilmiyorum.
Berke'nin her özelliğini seviyorum.
Tamam da sevmediğin özellik diyorsun şimdi.
Tamam, sevmediğim özellikleri yaz işte. Ben ben neyi sevmem mesela ben?
Bizde olmayan bir şey yaz.
Yani ben
Bizde olmayan bir şey mi? Tamam.
yaz yani. Ben neyi sevmem?
Aynısı. Yaz.
Yaz lan. Bu kadar net. Bir sürü şey yazdım oraya. Erkeklerde sevmediğim özellikler. Yazım okunurluğu değil mi? Hadi ayağım lan.
Tamam yazdım ben. İki tane yazdım. İki tane biliyorum.
Tamam.
Vallahi iki tane biliyorum.
Kaldır. Ben de kaldırdım. Yani yalanı genel olarak insanlarda sevmiyorum zaten.
Yalandan ve egoist.
Onun dışında neler yazdım? Karaktersizlik. Nefret ederim. Karaktersizsen uzak dur. Ukalalık. İğrenirim. Öldürürüm. Yumruğu var ya böyle. Kaktüsü vururum kafana. Ego. Sen kimsin lan ego yapıyorsun?
Ben de egoluyum.
Ama sen tatlı egolusun ama. Bayağı. Bir de neyi sevmem biliyor musun? Kasıntı insandan nefret ederim. Git ötede kasıl. Hadi. Ya ben genel olarak erkekleri galiba sevmiyorum.
Kime bunlar? Bunlar
Benim ekip arkadaşlarım dışındaki ve abim dışında hiçbir erkeği sevmiyorum ya.
En sevdiğim rapçi.
Cevap veriyorum.
Abi ben de yazayım da bozulmasın bari.
Cevap veriyorum Berke Juan arkadaşlar.
Gir.
Berke Juan! Evet. Başla oğlum cevaplar.
En sevdiğimiz rapçi.
Artık Berke Juan. Abi var ya, senin şarkın çıksın, ben Cemre'ysem o şarkının bir kelimesini dövme yaptırırım. Ben niye bu videolarda hep bir şey yapıyorum ya?
Hayda!
Tamam kanka, belki
Hayda.
Almanya bileti geldi.
belki şey belki bir Almanya bileti, bana ne?
Almanya bileti. <laughs> Bana ne? Hadi.
Evet, ben bunu attım ya şunu, bana ne?
Sana ne?
Biz boşuna mı geldik desene Ayhan.
Biz boş, biz boşuna mı geldik? Bana ne?
Ayhan. Ayhan değil. Benim Ayhan'ım. Ayakkabı numaram, kilom ve boyum. Üçünü aynı anda yazmanı istiyorum. Bu arada arkadaşlar sen yaz kanka, ben bir şey açıklayacağım. Ben iki bin doğumlu değilim. Ben bin dokuz yüz doksan dokuz doğumluyum.
Sen iki bin dörtlüsün.
Ben doksan dokuz doğumluyum. Sağda solda bana iki...
Boyunda bir on.
iki bin dörtlüsün sen.
bir elli miyim kanka ben?
Bir olsun kanka. Ne oldu ki?
Bacağın mıyım ben senin kanka, kendine gel. Ben doksan dokuz doğumluyum. Bunu dipnot olarak yazıyorum. <laughs> Kanka bir şey söyleyeyim.
Kanka çok kötü yazıyorum ya.
Bu çocuk çok kötü yazıyor ya. Bana dedi de inanmadım ya hani.
Evet, tembel tikiyim ben ya. Doğru mu? Hangisi doğru?
Hepsi, yani hepsi doğru. Ayakkabı numaram da otuz beş otuz altı buradan.
Ne ayakkabı mı göndersin ya?
Yok kanka. Nike sponsorluğumuz yok mu? Yukarı kaydır.
Ayakkabı Nike, üst tişört Adidas.
Tabi, tabi. Tişörtler her zaman Vox Online.
Tabii. Vox Online?
Vox Online. Siz de moodunuzu belli etmek istiyorsanız aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz.
Tabii.
Teşekkürler. <laughs> Eee Ayhan, bitti mi? Bu kadar mı?
Yok bitmedi, beni nereye götürüyorsun?
<laughs> Oo, bu kadar da net.
Beni nereye götürüyorsun kanka ya?
Ayhan, kankam sana kurban olsun. Allah nasip kısmet ederse inşallah.
Sözünü ver.
Ya beni tek başına Almanya'ya göndermeyeceğine göre
Sen bilet almıyor musun? Tamam, bana da bilet alıyorsun. Ben, Berke, kız arkadaşlarımız gidiyoruz işte.
Kız arkadaşlarınız kim sizin?
sen bilet alacağım dedin. Seninle gideceğim demedim.
Sen bilet alacaksın kanka sen.
Ben seni istemiyorum.
Ben bize bilet alacağım. Sizin kız arkadaşlarınıza değil.
Yani bizim kız arkadaşlarımız var bayağı.
Öyle bir arkadaşınız yok sizin.
Yani yok zaten de.
Olamaz da. Teşekkür ederim.
Bizim.
Olamaz da.
Oğlum zaten Almanya.
Tamam Tiyaz. Ay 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 ay. Hep birlikte Allah nasip kısmet ederse Almanya'ya gideceğim. <laughs> Almanya'ya gideriz ve biletler benden. Bu kadar da net.
Tamam Kürşat
Kimle gidersek gidelim biletler benden lan. Şöyle bir şey. Ben bütün biletleri alıyorum. Bak Juan'lar beş kişi, tamam mı? Beşinin de biletini alıyorum. Kendiminkini de alıyorum. Ekstra Buğra'nınkini de alıyorum. Tamam mı?
Arkadan böyle yapıyor.
<laughs> Ulan oraya gittiğimizde cebimden bir kuruş bile harcamam. Her şeyimi siz karşılarsınız.
Tamam.
A'mdan Z'me.
Tamam. Kredi kartlarını verirsin karşılarız.
<laughs>
Niye karşılamayalım? Eee şaka yaptım tamam.
Evet arkadaşlar.
Boş yaptık hadi kapat şu videoyu ya.
Bunun da şeyini verdiğimize göre, sözünü verdiğimize göre. Ne oldu Ayhan, dövmelerin kaşınıyor? Yeni dövmelerin.
Evet, dövmelerim kaşınıyor.
Yeni dövmelerin kaşınıyor. Benim de yeni dövmelerim var. Arkadaşlar bir dahaki e, B F F challenge'ımı Kürşat Can'la yapıyorum. Bu kadar ya. Bu kadar yani.
Rica ederim büfüm.
Büfüm.
Beni kanalıma davet ettiğin.
Ne demek, ne demek? Artık kanal aç da ben de senin kanalına konuk geleyim. Ne dersin?
Ben çok yakın bir zamanda geliyorum.
Şunu indir ya, yakışıklılığını göremiyorum.
Hayır gözüküyor kamera, ben görüyorum kamerayı, bağırma bana.
Hayır, yarım gözüküyor, böyle gözüküyorsun.
Kendi kanalısın diye bana bağıramazsın.
Özür dilerim Ayhan. Lan Ayhan lan! Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.